Birazdan size on bir bilimsel kitap önerisinde bulunacağım. Tam on bir kitap. Bu on bir kitabın tümünü kitaplığınıza aldığınızda ve zamansal aralıklarla okuduğunuzda gerçekten kendinize ve bilimsel bilginize ve bilimsel bilgi birikiminize çok şey katacağınıza inanıyorum ben. Hepiniz şahit oluyorsunuz. Sosyal medyada o kadar çok böyle tırnak içerisinde bilimci var ki ve herkes her şeyden anladığı için, okumaz yazar oldukları için ne yazık ki okumaz yazar. Çoğu maalesef öyle oldukları için hep kulaktan dolma bilgileri sizlerle paylaşıyorlar. Biz şöyle bir kenara bırakacağız. Eğer gerçekten bu işin piriysek, bu işten anlıyorsak e, medya okur yazarlığını ve sosyal medya okur yazarlığını çok iyi yapacağız. Eğer gerçekten bir bilgi birikimimiz ve donanımımız varsa. Şimdi bu konuları şöyle bir kenara bırakıyorum. on bir bilimsel kitap hangileri? Şuraya kartı da bırakacağım birazdan. E, çünkü tanıtacağım yazar çok değerli bir yazar bizim için. Şu anda Kudüs İbrani Üniversitesi'nde siyaset bilimci İsrail'de ve Yuval Noah Harari'den bahsediyorum elbette. Ben sadece Yuval Noah Harari ile ilgili geçtiğimiz yıl ve kanalımız ilk açıldığı zamanlarda e, muhtemelen Eylül ya da Ekim ayı olması lazım. Öyle çok da önemli değil. üç kitabı ile ilgili neden Yuval Noah Harari'yi okumalıyız, okumalıyızı tartışmıştım ve onunla ilgili sadece onun kitaplarıyla ilgili bir özel video yüklemiştim. Hemen şuraya karta bırakıyorum. Bunu tıklayıp ileride yani bu videoyu izledikten sonra o videoyu da izleyebilirsiniz. Hızlıca geçeceğim. Yuval Noah Harari'nin kitaplarından daha önce bahsetmiştim. Neden Yuval Noah Harari'yi okumalıyızın cevabını size verdiğim için hızlıca bahsediyor, bahsedeceğim. Kanalımızı yeni keşfeden uluslararası ilişkilerciler, öğrencileri ve bilim aşığı olan değerli takipçilerimize de hızlıca tanıtacağım. Çok kısa ama geçeceğim çünkü merak edenler o videomu izleyebilirler. Sapiens'la başlayabilirsiniz. Yuval Noah Harari ile hem tanışabilirsiniz hem de onun bakın bu bilimsel muhteşem kitabıyla tanışabilirsiniz. Elimdeki yirmi sekizinci, yirmi sekizinci baskısı hangi yıla aitmiş? Hemen bakıyorum. iki bin on yedi yılına ait. Bundan sonra muhtemelen onlarca tekrar baskı yapmıştır. Sapiens'la başlayabilirsiniz. En son, onun en son yayınlanan yirmi birinci yüzyıl için yirmi bir ders kitabıyla devam edebilirsiniz. Ben hep öğrencilerime şunu diyorum. Eğer Sapiens'la başladıysanız Homo Deus'la devam etmeyin. Bir durun, bir sakin olun. Çünkü şu bundan daha ağır olacağı için şunu bekletin. Ne yapalım o zaman hocam? Şundan başlıyoruz. Sapiens'tan başlıyoruz. Bunda devam ediyoruz. Sonrasında en ağırı mesela yaz tatiline vesaire ona, ona bırakın bunu. Örneğin böyle vizeyle final arası dönemde bunu okuyacağım diye kendinizi zorlamayın. Çünkü bu şundan daha ağırdır. Nihayetinde bilimsel bilgiyi bir insanla tartışmadan önce insanlara şunu söyleyin. Yuval Noah Harari'nin kitaplarından en az birini okudun mu? Bunu söyleyin. Sonrasında tartışmaya devam edin. Yoksa bu kitaplardan herhangi birini okumayan ya da az sonra tanıtacağım kitaplardan herhangi birini okumayan insanla neyi tartışacaksınız ki? Hangi bilimsel, tırnak içerisinde hangi bilimsel bilgiyi tartışabilirsiniz ki? Sapiens, Sonrasında yirmi birinci yüzyıl için yirmi bir ders, sonrasında da Homo Deus'u okuyabilirsiniz. Şöyle bir sürü not almışım zaten diğerlerinde de. Muhteşem, en, muhteşem envai çeşit bilgi var bunda. O yüzden üzerinde durmuyorum bunların. Bununla ilgili Yuval Noah Harari'nin bu üç değerli kitabı ile ilgili zaten biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda ben video yüklemiştim. O yüzden onun üzerinde durmuyorum. Peki neyle devam edebiliriz hocam? Muhteşem bir kitap daha. Bilmiyorum, Cumhuriyet Kitapları bu olağanüstü kitabın şu an hala baskısını yapıyor mu onu bilmiyorum. Şöyle ışık geliyor. Ha, şöyle daha iyi. Başlangıçta hidrojen vardı. Muhteşem bir kitap. Yine Big Bang'den tutun da türlerin oluşumuna kadar bilimsel bilgiyi önümüze seren e, güzel bir kitap. Bu diğer kitaplara nazaran daha böyle, örneğin mesela Homo Deus'la karşılaştığımızda daha böyle ufak tefek, acaba cep boy mu demeyin. Bu tam bir cep boy değil. Cep boyun bir iki santim daha büyüğü bu kitap. Hemen bakıyorum, toplamda beş yüz on sayfalık muhteşem bir bilimsel eser var karşımızda. Daha önce de bununla ilgili konuştuğum için bunu da böyle bir kenara bırakıyorum. Ee, Big Bang'e, evrenin oluşumuna, e, kozmolojiye eğer ilgi duyarsınız ki kozmolojiyi de gerçi bu yok ediyor. Onu söyleyelim. Hangisi yok ediyor kozmolojiyi? Burası yok ediyor. Astronomi bilimlerine ilgi duyanlar için de, biyolojiye ilgi duyanlar için de, Darwin'in teorilerine, evrim teorisine ilgi duyanlar için de, hayatın oluşumuyla ilgili bilgilenmek istiyorsanız bu kitap gerçekten baş tacı yapılacak bir kitap. Hemen bunu da koyuyorum. Öncelikle şu kitabı şöyle bir göstereceğim. Arkasındaki bilgiyi size okuyacağım. Neden bu kitabı öneriyorum? Bakın ne diyor. Darwin'den bugüne yazılmış en önemli bilimsel kitap, türlerin köke, kökeninin, türlerin kökeninin doğa üstücülüğe, doğa üstücülüğe indirdiği ölümcül darbeyi hiç yoktan bir evren kozmoloji alanında yapıyor. Bakın ön sözü kim yazmış? Richard Dawkins'in ön sözüyle. Bu e, Lawrence Krauss'un Hiç Yoktan Bir Evren, aynı zamanda New York bestseller'ı, elimdeki ikinci baskısı. Bununla ilgili de ben video hazırlamıştım. E, nitelikli kitap önerilerinde bu kitapla ilgili bilgileri bulabilirsiniz. Baskısı da güzel gerçekten. Bakın bu tarz kitaplar hoşuma gidiyor. Birazdan e, Stephen Hawking'in kitaplarından da örnek vereceğim. Özenilmiş, büzülmüş şöyle fotoğrafları vesaire çizimleriyle. Bunu da cebe attık mı? Devam ediyoruz. Bunu hocam, evren kaç yılda oluşmuş? E, kuantum fiziği ne demektir? E, uzay zaman ilişkisi ne demektir? Bütün bunlara giriş ya da insanoğlunun dünyaya yayılışını konu edinen, biyolojik tarzda, astronomi tarzda, uzay bilimleri e, tanımlamalarına ilk başlayan biri olarak ben ne okumalıyım hocam? Evrim nedir? Evren nedir? Yaşadığımız evren nedir? Basit tanımıyla ve basit üslubuyla bu. Mesela az önce gösterdiklerim Biraz daha elbette ağır üslubu, biraz daha sindire sindire yavaş yavaş okuyacağınız, zamanınızı alacak ve zamana yayılacak kitaplar iken bu bir lise öğrencisinin dahi anlayacağı üslupta yazılmış. O yüzden astronomi bilimlerine, uzay bilimlerine ve biyolojiye giriş yapmak isteyen, evrene ve insanın dünyaya yayılışını merak eden ve tarihsel perspektifte bunu öğrenmek isteyen öğrencilerimize ben bunu öneriyorum. Bir solukta evren ve dünya tarihi. O yüzden hani bir solukta diye başlamış ve anlaşılır tarzda yazmışlar. Bakıyorum bunun kaçıncı baskısı? Bunun ilk baskısını almışım. Muhtemelen bunu askerdeyken okumuştum. iki bin on sekiz yılında. Elimdeki ikinci baskısımız iki bin on yedi yılına ait. Bunu askerdeyken okumuştum. Hızlı bir şekilde bir solukta bir hafta sonu okumuştum zaten ama çokça not almıştım. Bakın bu da yine lise öğrencilerinin dahi çok bir şekilde, e, anlayabileceği bir giriş kitabı. Şöyle kutucuklar da var. Bakın, e, fotoğrafları da, e, var. Şu şekilde. Güzel bir kitap. Bunu da kitaplığınızda alın. Başlangıç için bunlardan, bu kitaptan başlayabilirsiniz. Az önce bir kitap göstermişim. Hiç yoktan var olan, hiç yoktan bir evren diye. Bakın o tarzda güzel bir kitap daha. Stephen Hawking'in bakın şu tarz, e, kitapları farklı yayın evlerinden, Alfa Bilim'den çıkmış olan, çıkan güzel bir kitap. Bunu da askerde okumuştum. Stephen Hawking, Kara Delikler ve Bebek Evrenler. Elimdeki sekizinci baskısı, belki şu an kaçıncı baskısı oldu onu bilmiyorum. Hararetle öneriyorum. Anlatırken bile şu an heyecanlanıyorum. Sevgili uluslararası ilişkilerciler, siyaset bilimi ve tarih öğrencilerimiz. Yaşadığımız, e, dünyanın nasıl oluştuğunu, evrenin nasıl oluştuğunu bilimsel bilgiye hakim olamazsak eğer, uluslararası ilişkilerin doğasını ve uluslararası ilişkilerin olaylarını nasıl analitik bir tarzda ve objektif bir tarzda yorumlayıp analiz edebiliriz ki? O yüzden bilimsel okumalarınızı arttırın ve Stephen Hawking'in bu ince kitapları bakın size bir örnek olabilir okumanız için. Çok zevk almıştım bu kitabı okumak için. Bir dakika sadece vaktinizi alacağım. Hatta birkaç saniye. Bakın ne diyor Stephen Hawking. Çalışmalarındaki, çalışmalarımdaki amacım evrenin nasıl çalıştığını anlamaya çalışmak. Evren neden var olmak zorundadır ki? Ve o kadar güzel bir cümle söylemiş ki burada. Evren neden var olmak zahmetine kendini zorlamıştır? Neden evren var olmak gibi bir zahmete, e, ulaşmıştır ki? Neden bunu kendini zorlamıştır? Evrenin var olma amacı nedir? Muhteşem bir kitap elimde, incecik. Zaten onun hayatıyla başlıyor, onu da söyleyelim. Ve sonrasında kara deliklerden vesaire ve bebek evrenlerden, e, bahsediyor. Güzel bir kitap. Bir hafta sonu okumuştum. E, kışla da askerde boş vaktiniz olunca bol bol okuyorsunuz. Siz de hafta sonu okuyabilirsiniz bu enfes kitabı. Diğeri yine Stephen Hawking'den. D N R'da indirimdeydi. Şu an indirimde mi bilmiyorum. Elimdeki on dördüncü baskısı. Büyük sorulara kısa yanıtlar.
Zamanın Kısa Tarihinin yazarından diyor. Bunu da öneririm sizlere. Mesela şu kitapla hocam hangisinden başlayalım derseniz, mesela az önce dedim ya, Yuval Noah Harari'nin Sapiens'la başlayın. Homo Deus'u hemen geçmeyin. yirmi birinci yüzyıl için yirmi bir dersi okuyun diye. Burada da bence öncelikle bundan başlayın. Çünkü bu tam bir mülakat, yani soru cevap şeklinde dayanan güzel bir kitap ve Stephen Hawking'in yaşam öyküsünü de konu ediniyor. Eğitimini de konu ediniyor. Nasıl hastalığı, hasta olduğunu da e, konu ediniyor. Ve sonrasındaki çalışmaları, doktora çalışmalarından da bahsediyor. Bilimsel çalışmalarından da bahsediyor. Güzel bir samimi bir diyalog olmuş. Bu, önce bunu okuyun, sonrasında bunu okuyun bence. Bu biraz daha ağır tabii yeni başlayanlar için. O yüzden e, şunu okuyun ki başlangıç kitabı olarak sonrasında buna devam edin. Peki bitti mi? Elbette hayır. Hemen arkamda özellikle onu oraya koydum. Carl Sagan, profesör kendisi, çok saygı duyulan bir isim dünyada da biliyorsunuz. Voyager bir, Voyager iki ile ilgili çalışmaları da olan bir insan biliyorsunuz. Burada o kadar güzel bir çalışma var ki kozmos, evrenimizle ilgili. Bu e, böyle e, basit bir üslupla yazılmış bir kitap. Bunu da iki ya da üç yıl önce bir yaz mevsiminde okumuştum. Bu güzel kitabı Altın Kitaplardan çıkan ve e, şu an elimde on sekizinci baskısı var. Bakın kaç yıl önce aldım onu bile hatırlamıyorum. Bir yaz mevsiminde okudum. Sadece onu e, hatırlıyorum. Hemen bakıyorum. Baskısı yazmıyor. Neyse, çok vaktinizi almamak adına e, söylemeyeyim. Baskısı şu an burada yazmıyor. E, yani hangi yıl, on sekizinci baskısı ama hangi yıl olduğunu göremedim. Burada kesinlikle bunu öneririm. Şu, bu kitabı okuduktan sonra neyi fark ettim biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Yani düşünebiliyor musunuz? İnsanlık tarihi, biz insanoğlu bin dokuz yüz elli altı elli yediden sonra uzayı daha da keşfetmeye başladık. Mesela işte uzaya maymun gönderme, aya insan gönderme vesaire. E, atmosferin dışına o noktadan itibaren çıkmaya başladık ve bu öykümüz sadece altmış yıllık. altmış yıllık süreçte biz bu noktaya geldik. İlerideki altmış yıllık süreçte hangi noktaya geleceğiz acaba? Gezegenler arası seyahat, gezegenler örneğin diğer gezegenlerde, örneğin Mars'ta bir koloni oluşturacak mıyız vesaire. altmış yıl sonraki insanlar acaba bize gülüp de bakacaklar mı? Bunlar geçmişte ne kadar basit konuları tartışmışlar diyecekler mi? altmış yıl sonraki insanlar gezegenler arası seyahate başlayabilecekler mi? Koloni oluşturacak mıyız acaba? Düşünsenize, sadece uzay bilimleri ve evrenin e, bu genişleme teorisi, teorisi de temel e, alındığında ve diğer gezegenlerle iletişimimizin artması e, temel alındığında altmış yıllık kısacık bir öykümüz var bu altmış yıla. Hadi bin dokuz yüz altmış diyelim. bin dokuz yüz altmıştan bugüne karşılaştırdığımız bu on yıllık süreç içerisinde bayağı bir e, uzay bilimlerinde, astronomi bilimlerinde ve diğer gezegenleri keşfetme noktasında evrenimizi anlama konusunda e, bayağı ilerleme kaydettik. Yeni keşiflere imza atıldı biliyorsunuz. Bir kara deliğin milyonlarca kilometre, çok özür, milyonlarca yıl, ışık yılı uzaklıkta olan bir kara deliğin bile resmettik, onu yakalayabildik biliyorsunuz. Çok büyük emeklerle. Bakalım altmış yıl sonra nereye geleceğiz? O yüzden Kozmos'da Carl Sagan hocamız, Carl Sagan hocamız buna özellikle altını vurguluyor. Muazzam bir kitap ve ayrıca bakın şu da çok hoşuma gitti. Şöyle kitabın sonunda şu şekilde bakın. Kuşe, kuşe kağıda şöyle dünyamızın aydan çekilmiş fotoğrafları, kuyruklu yıldızlar. Bakın şöyle güzel görselleri de var bu alanda Carl Sagan hocamızın bu kitabında. Devam ediyoruz. E, ayrıca ben yine e, Tek Kurtuluş Yolumuz Bilim adlı videomda bu iki kitaptan bahsetmiştim. Şimdi öncelikle şu aydınlanma sürecini anlayamazsak, Batı'nın bugünkü uzay bilimleri, astronomi bilimlerinde ve bilimsel bilgi birikiminde nasıl ileriye gittiğini anlayamazsak eğer, ki onu da e, nerede anlayacağız? Bu iki kitapta, aydınlanma kitaplarında. Cumhuriyet kitapları bu kitabı çıkarıyor mu bilemiyorum ama mutlaka araştırırsanız nadir kitapta vesaire bulabilirsiniz. Bunu da aynı şekilde bulabilirsiniz. Ben zaten daha önceki videolarımda da bu aydınlanma ve aydınlanma felsefesi e, kitaplarında hararetle önermiştim. Eğer bu kitapları okuyacaksanız bu kitapları da paralel olarak okuyun bence. Aydınlanma zihniyetini ve aydınlanmayı, e, eleştirel düşünceyi anlayabilmemiz için de bu tarz kitapları okumamız gerekiyor. Bu ikisiyle başlayabilirsiniz. Fransız, İngiliz, Alman aydınlanması burada da aynı şekilde işleniyor. Bunda da fotoğrafları ve çizimleriyle o dönemin o döneme damgasını vuran filozofları ve aydınları da öne alan e, güzel bir çalışma bu ikisi. Yani bunun, eğer biz, ben hep öğrencilerime şunu söylüyorum. Yani siz uzay bilimleri, astronomi bilimlerindeki bu kadar gelişmeyi anlayabileceksek eğer ve bu kadar bakın şu kadar e, kitap tanıttım size videomun başından itibaren. Şu kitapları okumadan önce aydınlanma nedir? Onu bileceksek eğer bu iki kitabı da, aydınlanmaya dair kitabı da okumamız gerekiyor. Değerli arkadaşlar, nefesinizi boşunuza tüketmeyin. Hiç böyle sizi anlamayan insanlar varsa, sizle bilimle e, böyle kıraathane muhabbetiyle tartışıyorsa onlara deyin ki şu kitaplardan kardeşim sen şu kitaplardan birini, en az birini okudun mu? En az birini. Örneğin en incesi hangisi burada? Stephen Hawking'in kitapları sanırım. Daha popüler bilime açık bir kitaplardır. Daha e, milyonlarca insanın anlayabilmesi için bu üslupta yazılmıştır. Türkçe'ye de bu şekilde çevrildi. Yani en azından birini oku. Kara delik demek ne demek? Kuantum ne demek? Uzay zaman ilişkisi demek ne demek? Einstein'in izafiyet teorisinden bahset vesaire. Yuval Noah Harari'nin kitaplarından birini bırakın okumayı, yarısını da bırakın okumayı, bir bölümünü okumuş mu ya? Bir bölümünü. Sorun, ondan sonra karşı tarafta bilimsel bilgiyi ve bilimi tartışın. Sonrası gerçekten nefesinize yazık, nefesinizi tüketeceğinize gidin bilimsel kitaplarınızı okumaya devam edin. Umarım yararlı olmuştur değerli arkadaşlarım. Hafta sonu unutmayın, biz uluslararası ilişkilerciler için büyük bir veli nimet. Kendi alanımızla ilgili e, okumalarımızı da yapacağız ama diğer alanları psikoloji, sosyoloji, e, ekonomi, iktisat ve bu şekilde uzay bilimleri ve bilimsel kitapları da okumaya ve kendi hazinemizi doldurmaya, zenginleştirmeye devam edeceğiz. Ki uluslararası ilişkilerdeki olayları analitik ve objektif bir şekilde değerlendirip, yorumlayıp analiz edelim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.